Kobralar dolaşmaya başladı bak, Yusuflamaya başlıyorum.
Ya Emrah, kimsenin senden haberi yok oğlum. Bu kadar korkmana gerek yok.
Abi gözünü seveyim, yanınıza geleyim.
Oğlum bizim yanımızda daha mı güvende olacaksın sanıyorsun?
Şimdi şehirde üç kilit nokta var. Bunları temizlemezsek Ankara'da duruma hakim kalırlar. Bir, Jandarma Genel Komutanlığı.
Bombalanmadan önce Mustafa Kemal Paşa ve Harun Paşa burada sızıntılarla baş etmeye çalışıyordu.
İki, TürkSat. Devletin yayın yapmasına engel olmak için TürkSat'ı almaları şart.
Oraya en güvendikleri köpeklerini yollarlar.
Üç. Üç. Özel Kuvvetler Komutanlığı.
Bordo berelilerle mi çatışacağız?
Meğer ki onlar bordo bereli değilmiş kardeşim. Öyle düşün.
Ver şunu. Emrah, kripto.